Oyun alanından herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bugün sizlerle beraber Overwatch'in ikinci bölümündeyiz. İlk video sanki biraz görüntü kalitesinden dolayı sıkıntı çıkarmış. İnşallah bu çıkarmaz. Overwatch'i ilk videoda çok iyi anlatamadığımı düşünüyorum ama yani izliyorsunuz ve e, adamın hacker ya da hacker olmadığını söylüyorsunuz. Şu an ısınmadan alıyor. Evet, ilki zaten kısa sürmüştü. İlki tam çok hack de olmayabilir ama şimdi e, şeye bakıyorum ben. Crosshair'in adamın kafasını sürekli taramasına rağmen sürekli takip etmesi. Taramasına rağmen adamın kafasını takip ediyor sürekli. Yani nasıl diyeyim? İlk, ilk üç vuruşunu hemen çat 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 hemen adamın kafasına doğru yap-, yapabilir. Bunu profesyoneller falan çok rahatça yapıyorlar ama bütün tarama adam böyle bir mermi, bir mermi boşaltıyor. üç yüz dört yüz mermi boşaltıyor. Tarık tarık hepsi kafaya. Biraz acayip geliyor bana yani crosshair kafalarına. Ha, ısınma, ısınmayı da eleştireyim mi? Çok kötü bir aim'i var. Yani aim desteği olduğunu zannetmiyorum. Isınmayı da eleştirirsek. Tabii oyun başlayınca anlayacağız onu. Niye en başından alıyorsun? The Suspect. Tekrar söyleyeyim, sağdaki ve soldaki isimler saçma. Yani rastgele. Saçma diyorum. İnşallah arkadaşlar videonun kalitesine sıkıntı çıkmaz. İlkinde cidden çok kalitesiz olmuş ama benim suçum değil yani. Ne yazık ki Fraps, küfür etmek istemiyorum ama Fraps yüzünden. Videoyu belki renderlarken biraz slow modda şey yapabilirim daha detaylı görmek için. Öyle tarıyor. Yap. Belki wallhack olabilir. Belki wallhack olabilir ama aim desteği olduğunu sanmıyorum. Wallhack varsa geldiğini de görüp zaten he, bunu, bunu bilmesi wallhack olduğu anlamına gelmez. Info arkadaşlar. Hani arkada takım arkadaşı öldü ve yukarıdan öldü ve adam da yukarıda demektir. Yani bu kadar basit. Burada kamerasız çekiyorum değil mi videoyu? Aynen kamerasız çekiyorum. Şeyle çekmeme rağmen. İlk Fraps'te çektim, yüzüstü bıraktı. Bunu action'la çekiyorum. Hiç sıkıntı çıkmaz. Ee, bence wallhack var. Adamın geleceğini bilmeden, yani adamın geleceğini düşünerekten ateş etti abi. Aimbot yok ama wallhack olabilir.
E, bence wallhack var. Biraz daha incelemekte fayda var ama görüş desteği olduğunu düşünüyorum yani. Tamam, o adamın oraya gittiğini görmemek için kör olması lazım. Gayet rahat da bekleyebilir. Adamın öldüğünü de yani info olarak alabilir. Bu bunda bir şey yok ama ilk başta e, yani bu round'un bu B'ye baskın yaptıkları kısımda sanki görüş desteği var gibi geldi bana. Ve ilk baştan or-, e, ateş ederken adam geçmeden ateş etti ya tünelde. Adam gel-, tam böyle gelir geri, geri gider gibi yaparken ateş etti adam gelmeden. Şimdi bakacağım duruma göre. Şimdi burada nasıl bir tepki verecek? Evet, bu adamın wallhack'i var abi. Kesinlikle wallhack'i var. Çünkü yani adam tamam, genellikle adamlar şuraya sak yani şey heh, tamam gösterebiliyorum şu an. Genellikle adamlar şuraya saklanır ama yani e, yine de burada her yere gitmiş olabilir. Ha burada olur, şurada olur, her yerde olabilir adam. Bence wallhack var. Ha, aimbot olduğunu hala düşünmüyorum. Çizim yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Ta-, tabii ki de yapamıyoruz. Tabii ki de. İzleyiciyken yapabiliyorsunuz da onun için. Yani bu adamda wallhack varsa ha, şu an emin olamıyorum mesela, boş boş şeye bakıyor. Wallhack olsa ben de bakmazdım mesela longa. E, burada short'taki nasıl vurdu? Short'taki çünkü arkadaşını vurdu, info almış olabilir. Şimdi ne yapıyor? E, emin, çok emin olamadım cidden. Wallhack de olmayabilir yani adamda. Çünkü yani wallhack olsa ben longa bakmam. Direkt short'a bakarım. Çünkü bir short'ta bir C T'deydi adamlar. Yani wallhack olsa ben direkt short ve C T'ye bakardım. C T'ye de adam akıllı bakmadı yani. Adam gelince ta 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 taradı. Belki aim desteği hala wallhack olduğunu yani düşünüyorum ama çaktırmamaya mı çalışıyor? Ne yapıyor onu bilemedim. Şimdi iki kişi olduğunu biliyor abi. Biri kapının orada, biri burada. Bence e, direkt sola dönerse evet, bu adamda wallhack var abi. Bence. Tamamen benim düşüncem ama bakacağız. Biraz daha ilerleyen saatlerde. Mesela şimdi hiç duvarlara bakmıyor değil mi? Cover alıyor. Wallhack olsa duvar bakar da adamlar nereden görüyor. Tam gördü midden geldiğini. Belki info verdi midde bir adam var diye. Midde arkadaşını öldürdüler. Tamam. O yüzden dönüyor mid'e bakıyor. Ama işte wallhack olsa bence şu an bakmazdı. Bence. Yani çünkü adam tünelden mi gelecek? Nereden gelecek tam göremiyorum. Çok oynadı. Short'ta mı adam? Nereden? Adam short'ta gider, short'ta adamın kafasına sıkardım ben. Ya da muhtemel çıkacağı yerlere bakardım.
Wallhack olsa abi o damage'i yani içine niye alsın adam? Çaktırmamak için mi yapıyor acaba? Yani çok çok düşük bir ihtimal çaktırmaması bence. Arkası dönük niye koşsun? Manyak bu adam. Onu da vurur, ondan da kill almak isterdim. Ya wallhack olmayabilir ya da çok cidden çaktırmamaya çalışıyor. Ya bunda çok bir şey yok yani, adamın gelebileceğini belki tahmin edebilirsin. Belki. Hadi bunda da bir şey yok diyelim. Adamlar hep aynı yerden çıkıyor diyelim. Şimdi adamların biri C T'de galiba, tam göremedim. Adamların biri C T'de A F K mı o? Mesela, yani çok az, çok az yavaş yavaş oynuyor böyle. A F K galiba. Biri long'da. Biri C T long'daki öldü. Biri C T'de, biri B tünelde galiba. Oh, uykum geldi. Yani wallhack'i olsa gider adamı C T'deki adam vururlardı önce bir. Yani gide ben o ha tamam yazı yazıyorlar da gelmiyor galiba şaptan. Tamam gözükmüyor galiba size. Bana gözüküyor, size gözükmüyor galiba. Tamam, short'taki adamı harika bir şekilde gördü, vurdu. Ya taramayın, overwatch yapıyoruz ya. Ama yani bilmiyorum, ben de wallhack olsa ve o adamın C T base'de mal mal beklediğini görsem oyunun en başından beri gider kafasına bıçak atardım yani. Ki acaba çaktırmamaya mı çalışıyor cidden, önemli anlarda mı kurtarmaya çalışıyor, anlayamadım. Bu zaten bayağı da bir uzun sürecek galiba. Çünkü adam hiç ölmüyor yani. Tamam, bun, bunda wallhack var diyemem. Şimdi adamın oradan geldiğini görüp, heh, tamam öldü zaten. Abi yetmedi bir de telefondan mı arıyorsunuz? Ne manyak. Şimdi iki adamın outside'da, yani, yani outside diyorum işte. Birinin C T'de, birinin şeyde olduğunu görüyordur büyük ihtimal. Biri öldü. Son adamın C T'nin orada mı? Aynen. Son adamın C T'de olduğunu, yani wallhack'im olsa son adamın C T'de olduğunu bilirim. Bakalım üstüne yine mi A F K ya? Aynen yine A F K. Üstüne koşar bıçak atarım. Adam yanından geçti yani. Yani adam yanından geçti. Bu kadar kör olamaz yani. Yoksa cidden çaktırmıyor mu?
Galiba çaktırmıyor ama yani aimbot olduğunu zannetmiyorum. Hep bacağı falan sıkıyor yani adam. Full de A W P ile oynuyor yani. O da bir aslında bir o da bir şüphe aslında da. Bir şey diyemeyiz. Çünkü aim'i değil, aim'i iyi değil düşüneceğim A W P ile oynasın ve adamın aimbotu yok. Dolayısıyla yani wallhack'i var, adamların ne zaman geleceğini görüyor ve ona göre aimlenip sıkıyor gibi olabilir mi? Bakalım şimdi, şimdiki detayı önemli. Mesela ben wallhack olsam niye kutunun arkasına çekileyim? Full bakarım. Adamın ne zaten ne zaman geleceğini görüyorum. Galiba wallhack. Evet, ben, bence bu adam wallhack ve yani aşırı çaktırmamaya çalışıyor hani. Bakalım şimdi, şimdiki tavır çok önemli. Heh, tamam. Bu saatten sonra önemli değil. Niye derseniz zaten yani. Herhalde şeyden dolayı yapmışlar. Adam yirmi bire bir sıfır gidiyor yani. Hiç ölmedi ve yirmi bir kili var. Bu yüzden hacker demiş olabilirler ama aimbot olduğunu zannetmiyorum. Hepsini hakkıyla vuruyor yani. Ama wallhack olabilir. Şu an durup aimbot'u da açmış da olabilir yani şu an. Bilmiyorum. Bu arada ben X-ray'i kapatmışım diyecektim. Ha, tamam açık. Bilmiyorum. Adam yani aim'i iyi değil gözüktüğüne göre. Peki bu adam nasıl yirmi bir kill alıyor? Tamam, öldü Allah'tan. Peki bu adam nasıl yirmi bir kill alıyor? Yani illa bir tezatlık düşünmemiz gerekiyor mu acaba? Onu da düşündüm. Bu kadar herhalde değil mi? Aynen, yedi bir buraya kadar. Şimdi hedef desteği bence yok. Aimbot'u yok. Zaten aim'i çöp bence. Diğer dış destekler yani oyun bozan zaten yok. Diğer dış destekler ıı, emin değilim. Hani duvar arkası vurum ya bir dakika, saçmalıyorum şu an. Diğer dış destekler de yok bence. Ama görüş desteği büyük ölçüde şüpheli abi. Ben, ben kararımı bildirdim. Görüş desteği var gibi bu adamda. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Overwatch videolarında görüşmek üzere. İnşallah kalite çöp olmamıştır. Bir tane daha geldi. Bunu da sonra incelerim. Görüşmek üzere. Bay bay.